Merhaba, ben Uğur, Kabarkedi sitesinin yöneticisiyim. Bugün sizlerle benim de e-ticarete başlamış olduğum Mağazanolsun hakkında konuşmak için bu videoyu çekiyorum. Mağazanolsun nedir? Mağazanolsun bugünkü şartlarıyla e-ticaret yapmak isteyenler için en kolay yoldur. Peki bu kolay yol yöntemi sizler için nasıl sunuyoruz? Sizler e-ticarete başladığınız zaman belli başlı sorunlarla karşılaşmaktasınız. Bu zorluklar şirket açma zorunluluğu, muhasebe tutma zorunluluğu, ürün bulma zorunluluğu, ürün bulma problemi, tedarikçi ağını ayarlamak, banka ödeme sistemlerini kurmak, güvenlik altyapısını sağlamak ve kargo sistemleri gibi birçok sorun olmakta. Tüm bu sorunlar çözüldükten sonra asıl önemli olan kısım ise ben nasıl satış yapacağım, ben nasıl müşteriye ulaşacağım? Bu sorduğum sorular kilit sorular olmakta. Çünkü ticaretten para kazanabilmeniz için ve bunları halletmiş olmanız gerekiyor. Bizim size sunacağımız e-ticaret konsepti sayesinde sizin ürün bulmanıza gerek kalmadan, ürüne sermaye bağlamanıza gerek kalmadan ve şirket açmanıza gerek kalmadan tüm bu problemler çözülmüş olacak. Bir yıl içerisinde size teslim ettiğimiz e-ticaret sitesini kendi mağazanıza veya kendi oluşturacağınız markanıza bağlayarak satışa başlayabilirsiniz. Siz de bu tecrübelerden faydalanmak istiyorsanız sayfamızı takip edebilirsiniz.